El Ele Derneği Başkanı Adem Atik ve dernek kurucularından Bahar Soytürk, dernek projeleri hakkında açıklamalar yaparak Minik Ayaklar Üşümesin projesi kapsamında iki yüz elli ayakkabı dağıtmayı hedeflediklerini söylediler.
Şu anda yirmi tane de dağıtılmaya hazır var. Ayrıyetten de bir seksen beş bot siparişimiz daha oldu.
Hazırlıksız geldim yani tabii bekler yazardım.
Hı hı.
Onunla birlikte bir eksik kalan bir kırk botumuz, elli, elli botumuz daha var. Bunlarla birlikte yaklaşık bir iki yüz elliye yakın bot dağıtımını hedefliyoruz.
Pot dağıtılıyor.
Merkezdeki belli ailelere, haricinde de bizim asıl amacımız köylerde ve köy okullarında olan, e, durumu olmayan, ayaklarında lastik ayakkabılarla okullara giden küçük kardeşlerimiz için.
Bu derneğe başkanımız aracılığıyla zaten katıldım. Derneğimizin Ünye için ve yine diğer şehirlerimiz için faydalı çalışmalar yapmak gibi bir amacı var. Öncelikle amacımız El Ele Derneği olarak madde bağımlılığına dur diyebilmek. Burada madde derken sadece bonzai veya diğer uyuşturucuları değil, sigarayı da dahil ediyoruz arkadaşlar. Yani e, sizlerle, çeşitli esnaflarımızla, bunun yanı sıra akademisyenler, e, yine hekim arkadaşlarımızla işbirliği içerisinde çalışmaktayız. Tabii ki derneğimizin sadece amacı maddeye dur demek değil, maddenin yanı sıra alt projelerimiz de bulunmakta. Bugünkü toplanmamızın amacı zaten bu alt projelerden birisini tanıtmak. Minik Ayaklar Üşümesin. Minik Ayaklar Üşümesin projesinde öncelikle Eyüp Bey, Eyüp Yeni Yıldız aracılığıyla biz bu projeyi başlattık. Kendisi Sabancı Çocuk Yuvası'nda psikolog artı müdür. Bunun yanı sıra şöyle bir durum var. Burada Eyüp Bey'in sosyal incelemeler çerçevesinde işte şey alanlara, dağlık alanlara, yani Ünye'mizin daha yüksek mesela ya da Ordu ilimizin daha böyle yüksek ilçelerinde yaptığı sosyal incelemeler neticesinde oradaki çocukların ayakkabı ve diğer kıyafet ihtiyaçları anlamında yoksulluklarını ve yoksunluklarını gördükten sonra bunu bizimle paylaşması ve paylaşması neticesinde hani onlara nasıl yardım edebiliriz için biz kafa yorduk, zihin yorduk ve şöyle bir cümle kullanmıştı Eyüp Bey. Benim çocuğum Nike ayakkabılarla gezerken onların çocukları, yani o çocuklarımızın e, ayakkabılarının arkasına dikiş atılarak gezilmesi gerçekten beni çok üzdü, çok duygulandırdı dedi. Fotoğrafını da çekmiş zaten. Dernekteki tüm üyelerimize gösterdi. Biz de bu noktada dedik ki esnaf arkadaşlarımızla bir araya gelelim. Ee, bir Minik Ayaklar Üşümesin projesi başlatalım. Ayakkabımız da zaten şu Eyüp Bey'in Akkuş muydu? Tam olarak şeyi hatırlayamıyorum. Yani yanlış olmasın. E, ilçeyi tam olarak hatırlayamıyorum ama şu ayakkabıyı gördükten sonra çocuklarımız için ne yapabiliriz şeklinde bir düşüncesini dile getirmesi.
Gördüler, bunu alabiliriz. Getirmesi neticesinde biz bu projeyi başlattık. Burada sayılarımız zaten elimizde. Kimlere ne verilmiş, kimlere ne kadar yardım yapılmış. Bunu şeffaf bir şekilde zaten tutuyoruz. E, tuttuktan sonra da yardım yapan, e, es, es, bize destek çıkan herkese bunları biz paylaşıyoruz. Şimdi bizim derneğimizin birden fazla amacı var. Yani aşevi projemiz de var.